Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzun konusu destek ve direnç bölgeleri. Aynı zamanda eğik destek dirençlere de şöyle bir değineceğiz. Fraktallardan bahsedeceğiz. Zira destek direnç bölgelerini fraktallardan faydalanarak çizeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Charles Dow ne diyordu? Piyasa dalgalar halinde hareket eder. Hemen dalgalarımızı ekranıma ufaktan çizmeye başlıyorum. Bir impulse çizdim, bir correction, bir impulse daha, bir correction daha, impulse, correction, impulse girişimi olarak kaldı. Aşağıya yeni bir impuls başladı. Bu onun düzeltmesiydi. Aşağıya yeni bir impuls, bu onun düzeltmesi ve aşağıya yeni bir impuls. Hemen trendimizin renklerini grafiğime ekleyeceğim. Yukarı yönlü hareketim yeşil, boğa piyasasındayım. Bu onun düzeltmesi. Tekrar yeşil, bu onun düzeltmesi. Yeşil, düzeltme. Yeşil olmakla birlikte bir önceki tepeye varamayan yeni bir alçak tepe. Birazcık bizi soru işaretlerine boğuyor. Fiyat anında akabinde gerçekleşen hareket şuradaki dibin seviyesini kırarak yeni bir alçak dip gerçekleştiriyor. Bu onun düzeltmesi. Trendim artık kırmızı. Ayı trendindeyiz. Ayı piyasasındayız. Yeni bir impuls geldi. Düzeltme gerçekleşti ve aşağı yönlü yeni bir impulsla birlikte grafiğimizin çizimini tamamladık. Şimdi grafiğimize destek ve direnç bölgelerini ekleyeceğiz. Destek direnç dönüşümlerinden bahsedeceğiz. Fakat bunlardan önce hemen bir fraktal konusunu netliğe kavuşturalım. Fraktal nedir? Kendinden önceki ve sonraki ikişer mumdan daha yukarıda olan veya daha aşağıda olan, fitil olarak da olabilir, fitilsiz bir mumsa gövde olarak da olabilir. Bu noktalara fraktal noktası diyoruz. Tepede oluşmuşsa, yani kendinden önceki ve sonraki ikişer mumdan daha yüksek bir seviyedeyse buna tepe fraktalı, aşağıda oluşmuşsa, yani kendinden önceki ve sonraki ikişer mumdan daha aşağıdaysa buna da dip fraktalı diyoruz. Buraya birkaç mum çizeceğim hızlıca. Evet, ekledim. Birazcık eğri bir oldu, kusura bakmayınız. Şuradaki fitile hep beraber dikkat edelim. Kuralımız ne diyordu? Kendinden önceki ve kendinden sonraki ikişer mumdan bir, iki, bir, iki daha yukarıda olan noktaya biz fraktal noktası, fraktal diyorduk. Burası tepede oluştuğu için bu bir tepe fraktalı. Burada önemli bir kuralı hemen araya sıkıştırmak istiyorum. Kendinden önceki mumlar zaten kapanış yapmış mumlardır ki kendisi oluşmuş. Kritik nokta şu: kendinden sonraki iki mumdan daha yukarıda cümlesi birazcık eksik. Onu hemen şöyle tamamlayalım. Kendinden sonraki kapanış yapmış iki mumdan daha yukarıda olacak. Eğer şurada iki ile işaretlediğim mum henüz kapanış yapmamış bir mumsa şöyle bir tehlike arz etmektedir. Bunun açılışı burada, kapanışı burada gibi gözüküyor ama henüz kapanış yapmamış. Aşağılara kadar gitmiş, buraya gelmiş aktif bir mum olduğunu düşünürsek fiyat şu bölgeye kadar gelip akabinde şuraya şöyle devam etme Olasılığına sahiptir. Bu olasılığı ortadan kaldırmak için bir sonraki mum oluşumunu beklemek durumundayız. Varsayalım bir sonraki mum da şöyle oluşmuş olsun. Bunun fitilleri de birazcık inceltelim. Şöyle fitillere sahip olsun. Bunu ters çevirdiğinizi düşünün. O da dip fraktalı olarak adlandırılıyor. Peki bu anlattıklarımızı aşağıdaki grafiğimize nasıl uygulayacağız? Şimdi şu bölgelere bir odaklanmamız gerekecek. Bir şu bölgeye, bir şu bölgeye, buna ve buna işaretlediğim bölgelerin tamamında fraktal arayacağız. Burada da, burada da, burada da. Dikkat ederseniz bu işaretlediğim bölgeleri işaretleyebilmem için öncelikle ne yapmam gerekiyor? Grafiğime trendimi doğru bir şekilde çizmem gerekiyor. Bunları geri alayım, kalabalık yapmasın ekranımızda. Fraktal burada dursun. Bu çizdiğimiz trend hareketinin içerisinde belki de onlarca mum var. Mum, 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 mum. Burada sürekli mumlar var. Belki de bunun içerisinde şöyle, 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 şöyle ve şöyle zikzaklı alt zaman dilim trendleri de var. Bunların varlığını hiçbir zaman unutmuyoruz. Biz şimdi şu noktaya odaklanacağız. Ben buradan buraya trend çizdiysem demek ki burada bir dip fitili vardı. Şöyle bir mum. Burada da fitili burada biten başka bir mum vardı. Trendi çizerken dipten tepeye çiziyorduk. Şimdi buradaki bu çizdiğimiz bölgenin önemi de şurada ortaya çıkıyor. Ben bu fitili önemsemek durumundayım çünkü burada bir direnç bölgesi çizeceğim. Grafiğin şu kısmını görmeyiniz. Fiyat şuralarda. Burada bir direnç bölgesi çizeceğim ve akabinde sağa doğru çekip ileride bana direnç olarak çalışmasını, kırılırsa destek olarak çalışmasını bekleyeceğim. Şu dikdörtgeni kaldıralım. Şu bölgeden kaynaklı yatayda eğik direncimi çiziyorum hemen grafiğe. Birazcık kalınlaştıracağım. Bölgesel destek dirençler fitille gövde arasındaki bölge işaretlenerek çizilirler. Dikkat ediniz, fitilimin bittiği yer gövdenin orası. İşaretlediğim grafiğin sağına doğru çekip bıraktım. Şu fitilden tepe fraktalından kaynaklı yatayda çizdiğim bölgesel olarak belirttiğim direnç kanalım, direnç bölgem şu bölge. Grafiğimin şuradan sonrasını görmüyorum. Şurayı görmeyiniz. Daha fiyat buralarda. Fiyat şuranın içine geldiği anda diyoruz ki fiyat buradan dönebilir. İçinden dönebilir, üstünden dönebilir. Üstünde kapanış yaptığı anda, şurada kapanış yaptığında benim direnç bölgem artık destek bölgesine dönüşmüş demektir. Şurada kapanışı yaptığı anda şurayı işaretleyip artık burası destek bölgesidir diye burada kırmızıyla belirttiğimiz direnç bölgesini burada yeşille belirterek desteğe döndüğünü söylemek durumundayız. Buyurunuz. Diğerinden farklı bir yeşil olsun diye buna çevirmek istedi canım. Peki burada ne istedik? Dedik ki fiyat bir yükselen hareket sergiledi. Bir impulstu bu. Buradaki fitilin dibinden tepesine kadar olan bölgeyi işaretledim ve bu benim yükseliş trendimdir dedim. Burası onun düzeltmesiydi çünkü ana impulsun sınırları içerisinde kalan bir ters yönde giden hareket. Fiyat şuraya geldiği anda şu bölgenin kritik olduğunu, Eğer kırılamazsa fiyatı aşağıya iteceğini, çünkü bir direnç bölgesi olduğunu söyledik. Burası eğer fiyatı tutamaz ve kırılırsa, ki şurada gördüğünüz üzere kırmış, artık bu bölgenin direnç bölgesi olmaktan çıkıp destek bölgesine dönüşebileceği cümlelerini şu aşamada kurduk. Fiyat ne yaptı? Burayı kırdı geçti. Belki şöyle yaptı. Önce böyle yaptı, sonra böyle yaptı, sonra kırdı belki. Birazcık oyalanmış da olabilir buralarda. O detaylara çok girmiyorum. Burayı kırdı geçti. Gerçekleşen düzeltme hareketi benim evvelden direnç olup da destek olmasını beklediğim yere geldi. Fiyatı burada tuttu ve tekrar yukarıya itti. Oluşan bu hareketin tamamına direnç destek dönüşümü adını veriyoruz. Her iki kelime de D ile başladığı için Türk traderlar buna D D dönüşümü demekteler. Desteğin İngilizcesi support, direncin İngilizcesi resistance. Dolayısıyla buna da yabancı traderlar S R adını vermekteler. Sırasıyla hemen şu bölgeler içinde buradayken direnç olmasını bekliyordum. Fakat şurada kırılmasıyla birlikte destek olmasını bekleyeceğim. Aynı bölgeyi işaretleyip çekiyoruz şu şekilde. Kırıldı, direnç çalışmadı. Geri geldiğinde destek oldu. Direnç destek dönüşümü yine burada mevcut. Fiyatı yukarı itti fakat bu sefer burada kırıldı. Aynı bölgenin artık ne olarak çalışmasını bekleyeceğiz? Pek tabii ki direnç olarak çalışmasını bekleyeceğiz. İşaretleyip sağa doğru çektim. Aynı bölgeyi işaretleyip çektim. Fiyat kırıldıktan sonra geri geldi. Şu bölge evvelden zaten direnç olarak çalıştıydı. Sonra desteğe dönüşmüştü. Şimdi tekrar dirence döndüğünü hep beraber görebiliriz. Burada da yine bir direnç destek, destek direnç dönüşümü söz konusu. Şu bölge geldiğinde bu sefer dipleri çizmeye başlayacağız. Burası ne olarak çalıştı? Destek olarak çalıştı. Varsayalım buradaki fitili ve mumu hemen temsili şöyle çizelim. Burada şöyle bir fitil var. Şöyle de bir mum var diyelim. Bu fitilden kaynaklı destek bölgemi çizeceğim. Destek bölgelerini yeşille çiziyorduk. Nasıl çizeceğiz? Fitilin ucundan gövdeye kadar olan kısmı işaretledik. Grafiğin sağına doğru çekeceğiz ve bırakacağız. Burası destek bölgemdi benim. Destek bölgesi tuttu fiyatı, attı yukarıya. Aynı zamanda da şu bölgeyle birleştiğine de bir dikkat edelim. Yani geçmişten beri çalışan bir destek direnç bölgesi burası oluyor. Direnç, destek, tekrar destek, bu sefer kırıldı ve direnç olarak çalışıyor. Çalıştığı bölgeleri de şöyle farklı bir renkle turuncuyla gösterelim. Direnç oldu, kırıldı. Destek oldu, destek oldu, kırıldı, direnç oldu. Grafik hiçbir şeyi unutmaz. Burada trade edecek insanlar şu bölge acaba anlamlı bir yere denk geliyor mu diye şunu buluyorlar. Bunu bulduktan sonra da ki Bitcoin'i incelediğimiz örnek videomuzda bundan bahsetmiştim. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Şu bölgeyle yetinmeyip grafiğin daha da soluna bakıp anlamlı bir yer mi buna bir göz atıyorlar. Hatta ne demiştik o videoda? Ben bundan daha anlamlı çok az bölge gördüm demiştim Bitcoin için. Fiyatın tekrar burada dirençle karşılaşıp aşağıya saldığını görüyoruz. Hemen burada düzeltmemiz gereken bir şey var. O da nedir? Burası destekli, kırıldıktan sonra şuradan itibaren bize direnç oldu. Bunun direnç olabileceğini ne zaman söylemiştik? Şurası kırıldıktan sonra şuradan itibaren dedik ki biz daha fiyatın şu ve şu hareketini görmeksizin fiyat daha şuralardayken Bu fiyat eğer geri dönerse bu bir destek bölgesiydi, kırıldı, geri çekilirse burası direnç olarak çalışabilir cümlesini kurmuştuk. Tanımlardan çok bahsetmedim. Hızlıca hemen bahsetmek istiyorum. Destek ve direnç bölgeleri fraktallardan faydalanılarak çizilirler. Fraktallar tepe ve dip fraktallar olmak üzere iki tanedirler. Her ikisinin tanımı da aynı. Kendinden önceki ve sonraki kapanış yapmış ikişer mumdan daha yüksekte olan bölgeye fraktal bölgesi, kendinden önceki ve sonraki ikişer mumdan daha aşağıda bulunan bölgeye de dip fraktalı diyoruz. Bunları bir kere kenara hemen bir not edelim. Fraktallardan faydalanılarak destek ve direnç bölgeleri çizilirler. Nasıl çiziyoruz? Fitilin ucundan gövdeye kadar olan bölgeyi işaretleyip grafiğimizde sağa doğru çekiyoruz. Eğer orası bir destek bölgesi ise ileride tekrar bize destek olmasını, eğer orası bir direnç bölgesi ise ileride tekrar bize direnç olarak çalışmasını bekleyebiliyoruz. Destekler kırıldığında dirençlere, dirençler kırıldığında desteklere dönüşme özelliğine sahip olabilirler. Bunu pek tabii ki beklemek bizim en doğal hakkımız. Oluşuma destek direnç dönüşümü veya direnç destek dönüşümü, her iki kelime de D ile başladığı için D D dönüşümü olarak isim verebiliyoruz. İngilizcesi neydi? S R dönüşümü olarak adlandırılabiliyor. Yatayda çizilecek destek ve dirençler bölgesel olarak çizilirler. Çizgi olarak çizilmezler. Neyden bahsediyoruz? Şu bölgedeki şu tepeden böyle çizip benim destek noktam budur der. Bunun da fiyat karşılığını yazar. Ona da der ki yüz yirmi dolarda bir desteğimiz var der. Fakat bizler nasıl yapacağız? Hayır, bu tabiri kabul etmiyoruz. Biz bölgesel olarak çiziyoruz. Şu bölgenin fraktaldan kaynaklı şu bölgeyi çizeceğiz ve grafiğimizde sağa doğru uzatarak bizim destek bölgemiz vardır. Destek bölgemiz yüz yirmi dolar ile yüz on dolar aralığındadır diyeceğiz. Yani alt tarafı yüz on doları, üst tarafı yüz yirmi doları gösterecek. Fiyat bu aralığa geldiğinde tepki bekliyoruz dememiz gerekecek. Bir sonraki videoda destek direnç konusu birazcık uzun, farkındayım. Bu videoyu da uzatmak istemiyorum. Devam videosu çekeceğim. Devam videosunda ne olursa destek direnç bölgeleri kırılıyor, kırılım şartları neler, bunları detaylıca incelemeye çalışacağız. Destekten al, dirençten sat gibi kavramlar var. Bununla ilgili biz nasıl stratejiler geliştirmemiz gerekiyor, bunlardan da bahsedeceğim. Bu videoyu bitirmeden önce size bir de eğik destek ve direnci göstermek isterim. Eğik destek ve dirençler yatayda çizilen bölgesel destek ve dirençlerin aksine çizgi olarak çizilirler. Son iki impulsun başlangıç noktaları birleştirilerek çizilirler. Son iki impulsun başlangıç noktalarını birleştirdik. İleride de bu eğik destek veya direnç çalışmaya devam ediyorsa grafiğimizde kalmaya da devam edebilir. Ne demek istediğimi hemen göstereceğim. Burada bir yükselen hareket söz konusu. Grafiğin şu bölgesinden bahsediyorum. Burada bir boğa piyasası var. Burada da bir ayı piyasası hakim. Boğa piyasalarında sadece eğik destek, ayı piyasalarında ise sadece eğik direnç çizilir. Lütfen bu kuralı hemen bir tarafa not ediniz. Birinci impulsum hemen gösterelim. Maviyle göstereceğim. Birinci impulsum başladığı yer burası, bittiği yer burası. İkinci impulsum başladığı yer burası, bittiği yer burası. Bunların başlangıçlarını birleştirerek eğik desteğimi hemen grafiğe ekliyorum. Bunun başladığı yer burasıydı. Bunun başladığı yer burasıydı. Çiziyorum ve yukarıya doğru çekip bırakıyorum.
Bu kadar. Şimdi hemen hızlıca inceleyelim. Birinci impulsumun başladığı yer burası. İkinci impulsumun başladığı yer burası. Düzeltme yaptı. Üzerine geldi. Burası yine çalıştı. Şurası benim üçüncü impulsum oldu. Başladığı yer burası. Bir önceki çizdiğim eğik desteğim çalıştığı için yeni bir eğik destek buraya ekleme ihtiyacı duymadım. Sonrasında çekilen geri çekilme eğik desteğimi kırdı. Burada hemen önceki yine anlattıklarımızı hatırlayalım. Eğik destek ve dirençlerin kırılmaları trendin dönmesi konusunda en ufak bir yetkinliğe, etkinliğe sahip değildirler. Bakınız burası kırıldıktan sonra trendimin rengi hala yeşil, hala yeşil. Ne zaman ki benim dibim kırıldı şu bölgede, o zaman trendimin rengi kırmızıya dönüyor. Bunu hemen ek ara bir hatırlatma olarak kabul edip bir tarafa yine bunu da not ediniz. Şurada çizilecek eğik desteklere son derece karşıyım. Şu bölgeden şu yeni dibe şurayı çizip bir de buradaki kırılımı bekliyorlar. Şu son çizdiğim yeşil tamamen uydurmadır. Çünkü ne demiştik eğik destek çiziminin kuralında? Son iki impulsun başlangıç noktaları birleştirilerek çizilirler. Burada bu bir impuls kabul, fakat şu bir impuls değil ki ben bu iki noktayı birleştireyim. Dolayısıyla bu bir kural hatasıdır aslına bakarsanız. Bir de grafiğin sağ tarafında ayı trendine geçtiği aşamaya bakalım. Orada ne çizecektik? Eğik direnç çizecektik. Yükseliş piyasalarında sadece eğik destek, düşüş yönlü piyasalarda ise sadece eğik direnç çiziyoruz grafiklerimize. Eğik direnci de kırmızı çizeceğiz ama ekranda ayırt edici olsun diye ben birazcık turuncuyla çizeceğim onu. Bu bir yeşil hareketti. Bu onun düzeltmesi de aşağı yönlü bir impulsum gerçekleşti. Mavi ile yazacağım yine buraya. Burası aşağı impulsumun başlangıcı, burası bitişi. Bu benim bir nolu impulsum. Düzeltme yaptı. Buradan itibaren şu bölge kırıldıktan sonra şuraya kadar geldi. Şurası kırılır kırılmaz anladık ki şu da bizim ikinci impulsumuz. İtki hareketimiz. Hemen eğik direncimizi grafiğimize ekliyoruz. Birincinin başlangıcı burası, ikincinin başlangıcı burası. Birleştirdik, aşağıya doğru çektik. Birazcık muntazam çizmişim. Bu sebeple çizdiğim eğik direncim şu bölgeyle şu bölgeden kaynaklı çizmiştim eğik direncimi. Şu geri dönüşten sonra da aynı yerin tekrar çalıştığını, ekstra bir eğik direnç eklemek zorunda kalmadığımı görüyorum. Beklentimiz nedir? Fiyatın tekrar bu eğik direnç üzerine geri çekilme yapıp aşağı yönlü hareketine devam etmesi. Neden bunu bekliyoruz? Tamamen Dow kurallarından, Dow teoreminden dolayı. Çünkü trendler devam etme eğilimindedirler. Bir de bu kadar muntazam çalışmayan bir şey eklemeye çalışalım grafiğimize. Trendimin ufaktan bir devamını çizeceğim hemen buraya. Bunun düzeltmesi şu kadarcık kaldı. Eğik direncime kadar ulaşamadı ve fiyat tekrar aşağıya gitti. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Eğik direncimizi hemen güncellememiz gerekiyor. Artık şu çizdiğim şu eğik direncin hiçbir manası kalmadı. Grafiğimden siliyorum. Birinci impulsumun başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası. Burası birinci impulsum. İkinci impulsumun başlangıcı burası, bitişi burası. Varsayalım şurada şöyle bir dönüş yaptı. Bu da benim ikinci impulsum. Birleştirmem gereken noktalar ortaya çıktı. Birinci burası, ikinci burası. Artık bunu çizeceğiz ve bekleyeceğimiz harekette fiyatın buradan şunun üzerine bir geri çekilme yapıp aşağı yönlü hareketine devam etmesi yönünde olacaktır. Eğik destek ve dirençlere çok güvenmiyorum ama grafiğimden de eksik etmiyorum. Şu kuralı da hemen söylemeden geçmeyelim. Eğik destek ve eğik dirençler aynı anda grafiğe sadece formasyon ararken çizilirler. Ne demek istiyorum? Hemen onu da şurada özetleyeceğim sizler için. Yukarı yönlü bir hareketim var. Aşağı yönlü şöyle hareketler gördüm. Simetrik üçgen, filamada diyebiliriz buna. Yukarıdaki eğik direncini çizdim. Düzeltme hareketinin aşağıdaki eğik desteklerini çizdim ve dedim ki yükselen hareketin içerisinde oluşan düzeltme hareketlerinin eğik direncini ve eğik desteğini çizdiğimde bir simetrik üçgen filama oluşumu görmekteyim. Eğik direnç kırılırsa, fiyat şu bölgelerde kapanış yapmayı başarabilirse bu hareketin yüksekliği kadar düzeltme hareketinin içinde gördüğü en dip noktadan aynı yükseklik kadar yukarı gitmesini bekleyeceğim. Bu filamanın tipik standart anlattığımız özellikleri. Konumuza geri dönecek olursak eğik direnç ve eğik destekler sadece formasyon aranırken grafiğe aynı anda eklenirler. Yukarı yönlü çok güzel devam eden bir hareket varsa burada sadece eğik destek çizilir. Aşağıya doğru devam eden piyasalarda sadece eğik direnç çizilir. Ekran kalabalık oldu ama konu da kalabalık. Aklınıza takılanları, kafanıza takılanları lütfen çekinmeyin. Yorumlarda sorunuz. Tüm yorumları okumaya gayret ediyorum. Devam videomuz gelecek. Devam videosunda da destek direnç bölgelerine biraz daha yakından bakacağız. Destekten al, dirençten satın aslında ne demek olduğunu, hangi bölgelerde dikkatli olmamız gerektiğini, ne zaman al, ne zaman sat kararları vermemiz gerektiği üstünde biraz daha detaylıca duracağız. Bu videoluk bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.